Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Kış için erişte, mantı ve çorbalık kestik. Bunun tarifini vereceğim şimdi. Tüm aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Erişte ve mantılarımız için 5 kilogram un kullandım. Şöyle 15 adet de yumurta kırdım. Şimdi yumurtalarını içine ekleyeceğiz ve hamurumuzu yoğuracağız. Öncelikle tuzunu ekliyoruz. 6 yemek kaşığı tuz ekledik. Tuzu biraz belirgin olacak arkadaşlar hamurumuzun ama aşırı derecede tuzlu olmasın. Hamuru annem yoğuruyor. Mantılarımızı annemin evinde yapmıştık. Biliyorsunuz kalabalıkta daha kolay yapılıyor. O yüzden annemin evinde yaptık. Hamuru annem yoğuruyor. Yumurtaları ekledikten sonra hamurumuz istediğimiz kıvama gelene kadar su ekliyoruz. Soğuk su. Çok fazla yumuşak bir hamur olmayacak. Sert bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden istediğimiz kıvama gelene kadar su ekliyoruz. Ununu iyice karıştırdıktan sonra yumruklayarak pürüzsüzleşene kadar yoğuracağız hamurumuzu. Tekrar belirtmek istiyorum. Biraz sert bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Mantı ve erişte hamuru olduğu için diğer hamurlardan bir tık sert olması gerekiyor. Hamurunuzu 2-3 saat önceden yoğurup bezeleyip dinlendirebilirsiniz. O zaman daha kolay açılır arkadaşlar. Biz de sabah erkenden yoğurduk hamurumuzu. Biraz dinlendirdikten sonra açmaya başladık. Şimdi annem hamuru toparladı ve yumruklamaya başladı. Bakın hamurumuz kıvamını aldı. Şimdi beze yapacak. Mantı ve eriştelerimizin hamurlarını sacın üzerinde biraz pişirerek yapacağız. Bu yüzden pişireceğimiz sacın büyüklüğüne göre bezelerimizin boyutunu da ayarladık. Sizler de yine pişirerek yapacaksanız beze boyutunuzu ona göre ayarlayabilirsiniz. Kış için yaptığımız bu mantı ve erişte hamurlarını pişirme yöntemine bizim burada tepertme deniliyor arkadaşlar. Sizin yörenizde hangi isimle adlandırılıyorsa yorumlar kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Hem de öğrenmiş oluruz. Hamurumuzun tamamını bu şekilde beze yaptık ve bir kenara aldık. Üzeri kapalı olarak beklettim kabuklanmaması için. Biz diğer hazırlıklarımızı yapana kadar bezelerimiz dinlenmiş oldu bu arada. Bezelerimizin hepsini yaptım, bu şekilde unladım. Üzerlerine bir nemli bez kapatarak kabuklanmaması için bu şekilde beklettim. Şimdi hamurları açmaya başladım. Tüm hazırlıklarımızı tamamladık ve açmaya geçtik. Hamurları ben açıyorum arkadaşlar. Biraz un serptikten sonra çok ince olmayacak şekilde açacağım. Biliyorsunuz mantı hamuru çok ince açılmaz. Bir tık kalın olacak şekilde açacağım.
Hamuru açarken fazla ununu da bir kenara alıyorum. Artık unsuz açmaya devam ediyorum. Zaten sert bir hamur olduğu için yapışma olmaz. Bakın bu şekilde açtım. Şöyle göstereyim sizlere. Çok ince değil, çok da kalın değil. Ve açtığımız hamurları annem sacın üzerinde tepertecek. Tepertme işlemi yani sıcak sacın üzerine ekmeği alınca hemen hızlı hızlı çevireceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ekmek kızarmadan çeviriyoruz. Hemen hızlıca öbür tarafında çevirip alıyoruz sacın üzerinden. İşlemimiz bu kadar. Bazıları mantı ve erişteyi bu hamurları güneşte kurutarak yapıyor. Ama biz bu şekilde yaparız. Böyle daha dayanıklı olduğunu düşünüyorum. Hem daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Hazırladığımız bezelerin hepsini aynı işlemi yaptıktan sonra artık mantılarımızı kesmeye geçeceğiz. Bakın hızlı hızlı ekmeklerimiz kızarmadan çeviriyoruz. İki tarafını da sacın üzerinde çok az beklettikten sonra alıyoruz bir kenara. Mantı ekmeklerimizin hepsini teperttik. Şimdi kesme işlemine başlayacağız. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde olacak. Hiç yapışma falan yok gördüğünüz gibi. Artık kesmeye başlıyorum. Şimdi mantı ekmeğini alıp ortadan kestim. Tekrar üst üste koyuyorum. Ve uzun uzun şeritler halinde kesiyorum. Ortadan ikiye de bölebilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapın. Ben 4 çeşit keseceğim arkadaşlar. Erişte, üçgen mantı ve 2 adet de çorbalık keseceğim. Bir küçük boy, bir biraz büyük boy olacak. Mantılarınızı keserken keskin bir bıçak kullanırsanız işiniz daha kolay olur arkadaşlar. Mantılarınızın ince ve kalınlığı size kalmış ama çok kalın olursa güzel olmuyor. Normal boyda kesmeniz yeterli olacaktır. Gerçekten güzel oluyor kışın, bereketli oluyor ve lezzetli oluyor. Çocuklar da çok seviyor. Ve istediğiniz çeşit pişirebilirsiniz. İsterseniz kızartarak, isterseniz yoğurtlayarak, hangi şekilde isterseniz o şekilde tüketilebiliyor. Mantı ekmeklerinin en uç kısımlarını bu şekilde alıyorum. Bu uç kısımları üçgen mantıların içine ekleyeceğim arkadaşlar. Diğer taraflarını daha düzgün bir şekilde tam erişte olarak kesilmesi için uçta kalan kısımlarını alıyorum. Erişte ve mantılarımızı biraz kalabalık olarak kestik. Dışarıda kestik arkadaşlar. Ev içinde değil yani. Biraz meşakkatli bir iş olduğu için, yorucu bir iş olduğu için yardımlaşarak kesmek daha kolay oluyor. Şimdi erişte olarak kestiğim parçaları tekrar bu şekilde küçük küçük kesiyorum. Yani çorbalık oluyor arkadaşlar bu da.
Önce hamurları erişte boyutunda kestikten sonra tekrar bu şekilde küçük küçük kare kare kesiyoruz ve çorbalıklarımızı hazırlıyoruz. Bakın bu şekilde. Çorbalıkları çok az kullanacağımız için, yani çorbanın içerisinde çok az miktarda yeterli olduğu için çorbalıkları az kesiyorum. Erişteyi biraz fazla miktarda keseceğim arkadaşlar. Mantı ekmeklerini ilk önce bu şekilde şerit şerit kesiyorum. Sonra hangi şekli keseceksem o şekle göre ayarlıyorum. Şimdi tekrar erişte keseceğim. Gerçekten kesmesi de çok zevkli arkadaşlar. Bakın kolay bir şekilde de kesilebiliyor. Herkes yapabilir bu tarifi. Mutlaka evinizde bulunsun arkadaşlar kış için. Gerçekten kurtarıcı, çok güzel, çok da lezzetli, oldukça da doğal biliyorsunuz. İçerisine hiçbir şey eklemedik. Sadece un, yumurta, su ve tuz ekledik hamuruna. Eğer bizim yaptığımız gibi dışarıda sac üzerinde yapamazsanız evinizin içerisinde tavayla da pişirip yapabilirsiniz ekmeklerinizi. Şimdi de üçgen mantı kesiyorum. Erişte için kestiğim şeritleri ortadan ikiye bölerek bir boy daha incelttim arkadaşlar. Ve bu şekilde üçgen olarak kesiyorum. Bu da üçgen mantımız. Şimdi 3 çeşit olarak kestim gördüğünüz gibi. Üçgen, erişte ve büyük çorbalık olarak, büyük boy çorbalık olarak kestim. Şimdi küçük boy çorbalığı keseceğim. Bu çorbalığa kuskus diyenler de var arkadaşlar ama biz çorbalık diyoruz. Bu küçük boy çorbalığı da yine erişte keser gibi kesiyoruz ama erişteden bir tık daha ince kesiyoruz arkadaşlar. Ve sonrasında yine kare kare bu şekilde bir boy daha kesiyoruz ve küçük küçük çorbalık yapmış oluyoruz. Bunun boyutları diğer kestiğim çorbalığa göre bir tık daha küçük oluyor arkadaşlar. Bu küçük boy çorbalığı hatta şehriye olarak kullananlar, şehriye diyenler de var arkadaşlar. Ama biz normal çorbalık olarak kullanıyoruz. Bakın bunun boyutları biraz daha küçük oldu. Bu çorbalıkları ve üçgen mantıyı az miktarda kestim. Erişteyi daha fazla miktarda kestim arkadaşlar. Erişteyi daha fazla tüketiyoruz. Bakın şimdi hepsini kestim, bitirdim. Büyük boy olan, küçük boy olan, üçgen ve erişte olarak hepsini bitirdim. Şimdi sereceğim. Temiz bir bezin üzerine bakın hepsini kurutmak için serdim. Kuruyana kadar bu şekilde bekleyecek.
Havalar çok sıcak olduğu için çok çabuk bir şekilde kurudular arkadaşlar. Benimki yaklaşık 1,5 günde kurudu. Zaten ekmeklerini de pişirerek yaptığımız için kuruması çabuk oluyor. Böylece bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Sormak istediğiniz soruları bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.